Hayat seçimlerle yön kazanıyor. Siyaset seçimlerle anlamlı ve her seçim biraz daha halka yakın. Her siyasi mücadele kendi zeminini hazırlıyor. Yani bu ülke artık kendisini her şeye hazırlamalı. Zira yeni açılımlar ve radikal kararlar bu mücadelenin bir parçası. Tıpkı yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamında Mustafa Kemal Atatürk'ün aynı sofrayı paylaştığı yakın arkadaşlarına yaptığı açıklama gibi. Arkadaşlar, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Artık devlet sisteminin en tepesinde her seçim anının devlet krizine yol açacağı yeni, yepyeni bir makam vardı. Cumhurbaşkanlığı.
Cumhurbaşkanlığı makamına her seçim döneminde yeni tartışmalara şahit olduğumuz on bir isim oturdu günümüze dek. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk reisi cumhuru da sancılı bir sürecin sonunda Mustafa Kemal oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından İngiliz birliklerini İstanbul'da görmek, Osmanlı defterinin sonsuza kadar kapanmasına sebep olacak yolun ilk taşlarını döşedi. İşte tam bu noktada Mustafa Kemal siyaset sahnesine iddialı bir giriş yapıyor, İttihatçıların üst düzey ekibi içinde olmaması ve Sultan Vahdettin'e yakın olmasının avantajını değerlendiriyordu.
Yani bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasından sonra e, ciddi anlamda rejimin ne olduğu yolunda bir tartışma ortaya çıktı. Yani bir yandan bir halife var, e, bir yandan bir meclis var, meclisin başkanı var. E, ama bu tabii e, dünyada başka örneği görülmüş bir rejimde değil. E, ve sonunda yani bin dokuz yüz yirmi üçte aslında Cumhuriyete geçilmesi çok da beklenmeyen bir şey değildi. Yani sonunda ila nihaye bu böyle bir tuhaf denilebilecek e, durumun sürmesi mümkün değildi.
Ve Cumhuriyet'e geçince de tabii e, birisinin Cumhurbaşkanı olması lazımdı. E, o ortamda da zaten yani Atatürk, o zaman tabii Mustafa Kemal henüz daha soyadı kanunu yok, bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu çıkıyor. Mustafa Kemal'den başka da zaten o makama geçecek bir insan o konjonktürde düşünülemezdi. Yani muhalifler de dahil olmak üzere herkesin yani birleştiği husus böyle bir rejim olacaksa Cumhurbaşkanı'nın Atatürk olmasının son derece doğal olduğuydu.
Ülkenin bu sancılı döneminde Mustafa Kemal'in idarede yer alabilme amaçlı çeşitli girişimleri makam hırsı suçlamasıyla sonuçsuz kaldı. Mustafa Kemal kendisine teklif edilen ordu müfettişliği görevini kabul ederek Anadolu'ya geçme fırsatını yakaladı. Bu infialin düzenli bir örgütlenmeye dönüştürülmesi için Anadolu'nun nabzının attığı Amasya, Erzurum ve Sivas gibi şehirlerde halkla istişare edilmiş, birlikte harekete dair kararlılık içeren mesajlarla nihai hedef belirlenmişti. Hedef, Anadolu'daki dağınıklığın Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti çatısı altında toplanması ve orada alınan kararların uygulanması için kaçınılmaz irade talebi.
Cephelerde yürütülecek çetin mücadelenin bir benzerine sahne olacak olan bu meclis, tüm siyasi, askeri ve idari yetkileri bünyesinde barındırarak hem meclis başkanı hem hükümeti seçecek hem de hükümetin her kararını denetleyecekti. Bu yetkilerini devretmekte hem de tek bir kişiye devretmekte ziyadesiyle cimri olan meclis iradesi, Mustafa Kemal Paşa'nın hayal ettiği dikensiz gül bahçesini ona sağlamadı. Bu süre zarfında envai konudaki tartışmanın temel ekseni ise hep Mustafa Kemal Paşa'nın fiili iktidarının büyümesini isteyenlerle onu sınırlandırmaya çalışanlar arasında cereyan etti.
Muhalif kırılmaların fitili yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilen ve Teşkilat-ı Esasiye ismiyle anılan yeni anayasayla ateşlendi. Bu olağanüstü yetkiyi kendinde toplama ve devretmeme kararının ardından kurucu mecliste ilk krizin patlaması da uzun sürmedi. Karşılıklı hafiyelik ve mevki hırsı suçlamalarına kadar varacak sert tartışmalar bu kez muhalefetin zaferiyle sonuçlanmış, ancak tüm bu yaşananlar kişilere hedef alan derin izler oluşturmuştu.
Birinci mecliste e, ikinci grup diye adlandırılan bir muhalefet grubu vardı. Bu muhalefet grubu yirmi üçteki seçimlere girmedi. Aday göstermediler. E, dolayısıyla bir anlamda kendi kendilerini tasfiye etmiş oldular ama bu demek değil ki tamamen e, yirmi üçten sonra teşekkül eden mecliste dikensiz gül bahçesi oluşturuldu. Değil.
Askeri sorunların çözümü başkumandanlık makamının oluşturulmasında bulundu. Meclisin yetkilerini belirli bir süre devralacak olan bu makama geçmesi planlanan kişi ise elbette ki Meclis Başkanı Mustafa Kemal'di. Mustafa Kemal Paşa'nın ilgili önermeyi okumasıyla birlikte itirazlar yükseldi. Fakat itirazlar kararın önüne geçemedi. Önergeye olan destek her defasında azalsa da ilk mecliste üç kez uzatılması kabul edildi. Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide süresiz hale getirildi ve her defasında gerekçe olağanüstü halin sürdüğü oldu. Savaş bittikten sonra bile bu kanunun yankıları devam etti.
Aslında İstiklal Harbi e, süreç içinde e, gitgide Mustafa Kemal'in bir figür olarak öne çıktığı bir hareket haline geldi. Yani başlangıcında böyle bir hareket değildi aslında. Tabii biz tarihi böyle çok retrospektif, geriye bakarak okuduğumuz için hep zannediyoruz ki yani bin dokuz yüz on dokuzdan beri hep Atatürk birinci durumdaydı ve e, herkes ona tabiydi. Tamamen onun kontrolünde bir hareketti bu. Tabii yani onun liderliğini kimsenin inkar ettiği yok ama e, sonunda e, kolektif bir liderlik vardı ve e, iktidar fazlasıyla paylaşılıyordu. Bir de tabii meclis son derece e, gücünü paylaşmaktan çekinen bir meclis. Hatta bu yani başkomutanlık yasasının uzatılması e, konusunda ciddi tartışmalar e, olmuştu.
Savaşın zaferle sonuçlanmasının ardından Halide Edip Mustafa Kemal'e "Artık biraz dinlenirsiniz paşam, çok yoruldunuz" demişti. Ancak karşılığında paşadan aldığı cevap, gelecekte yaşanacak krizler açısından bir tahminden ötesi gibiydi. Dinlenmek mi? Yunanlardan sonra birbirimizle kavga edeceğiz, birbirimizi yiyeceğiz. Misak-ı Milli'ye aykırı olduğu bilinen Musulsuz bir Türkiye'nin Lozan'da tartışılmasıyla meclis Mustafa Kemal Paşa'ya ve İsmet Paşa'ya büyük eleştiriler yöneltmeye başlamıştı ki, yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte büyük bir deprem yaşandı. İkinci grubun etkili siması Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in ani bir şekilde ortadan kaybolmasının ardından iki Nisan günü cesedinin bulunmasıyla karanlık bir cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Bu cinayet, katilin Mustafa Kemal'in muhafızı Topal Osman çıkmasıyla bir hükümet krizine sebep oldu. Bu krizin oluşturduğu karmaşanın ardından Mustafa Kemal'in reformlar için gerekli gördüğü meclis dağılımının oluşturulması için çeşitli önlemler alındı. sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte adeta daha sonra kurulacak Halk Fırkası'nın programı olacak dokuz Umde adı verilen bir bildiri yayınlandı. Bir hafta sonra Hıyanet-i Vataniye Kanunu öyle bir değiştirilmişti ki muhalefetin ismi vatan hainliğine dönüştü.
Mustafa Kemal Paşa seçim kararı alınmasıyla seçimlere gidilmesi arasında çok önemli bir şey yapıyor. Ve on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte e, vatana ihanet kanununda iki önemli değişiklik gerçekleştiriyor. Bunlardan bir tanesi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide alınan saltanatın kaldırılmasına ilişkin kararın eleştirilmesinin e, vatana ihanet kabul edilmesi. E, yani siz artık on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üçten sonra ya bu memleket meşruti monarşi olsun diyemiyorsunuz. Yasak. Daha yasak değil de işte e, yani İstiklal Mahkemesi'nde <laughs> yargılanmanızı gerektirecek bir şey. Bu bir. İkincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu zaman en başta e, tabii meşruluk arayışı içinde olduğu için bu vatana ihanet kanununda e, şöyle diyor. E, vatanı, memleketi, saltanatı, hilafeti kurtarmak amacıyla kurulmuş olan Büyük Millet Meclisi'ni işte sözle, yazıyla, fiille eleştirmek vatana ihanet suçudur demiş. Bu çok ilginç bir cümle. Büyük Millet Meclisi'nin e, vatanı, memleketi, işte saltanatı, hilafeti kurtarıncaya kadar var olacak olağanüstü bir durum olarak gösteriyor. Zaten böyle göstermeseydi Büyük Millet Meclisi'ne gidenlerin büyük çoğunluğu gitmezlerdi oraya. Yani onun yeni bir devlet olduğunu sanaydılar, o dönemde gitmezlerdi. on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan ikinci değişiklik de demin size verdiğim cümlede Büyük Millet Meclisi'nden önceki bütün e, e, nitelemelerin kaldırılması. Yani e, vatanı, memleketi, saltanatı, hilafeti kurtarmak için kurulmuş olan Büyük Millet Meclisi'ni eleştirmek suçtur cümlesi, Büyük Millet Meclisi'ni eleştirmek suçtura indiriliveriyor. Bu da yani e, tamam artık vatan kurtuldu, savaş bitti, başkentimize, meşruti monarşimize geri dönelim diyemeyeceksiniz artık.
Artık birinci grup dışında siyaset yapmak neredeyse imkansız hale gelmişti. Son olarak yeni seçime katılmak isteyenlerin dokuz umdeyi kabul ettiklerini Mustafa Kemal'e bildirmek zorunluluğu getirilmiş ve böylece sadece paşanın onayından geçenlerin aday olabildiği bir seçime gidilmişti.
bin dokuz yüz yirmi üç seçimleri e, çok fazla muhalefeti böyle tasfiye eden bir seçim oldu. Hatta yani Atatürk'ün kendi de kullandığı o zamanki deyimiyle yani kız gibi bir meclis yapacağız, e, böyle bunun içinde fazla muhalefet olmayacak e, şeklinde e, bir yorumu vardır. Mesela Atatürk'ün daha sonra e, Almanya ile ilgili okuduğu kitapların yanına düştüğü notlar var. Mesela bu Almanya'daki e, parti çekişmeleri, meclisteki iş yapamamazlık durumuna falan Atatürk notlar düşüyor ve diyor ki yani bu bana bizim işte yirmi üç öncesindeki meclislerimizi hatırlattı.
yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da imzalanan antlaşmanın onaylanması zannedildiği kadar kolay olmadı. Bu tartışmanın ardından artık mesele Türkiye devletinin nasıl yönetileceğiydi. Aslında devletin nasıl yönetileceği konusu Paşa'nın da zihninde oldukça net olmalı ki Mustafa Kemal yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Wiener Neue Freie Presse muhabirine verdiği demeçte yeni rejimin ismini zikretmekte beis görmemişti. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ilk iki maddesini bir kelimede hülasa etmek kabildir. Cumhuriyet. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide oy birliğiyle saltanatın kaldırılmasından bu yana Mustafa Kemal'in tüm gücü elinde toplayarak tek adamlığa gideceği endişesi giderek arttı.
yirmi dokuz Ekim'de çoğu muhalif pek çok vekilin yokluğunda ilan edilen Cumhuriyet, milletin en tepesine yeni bir makam yerleştirerek iktidarını sarsılmaz kılan çok güçlü bir yapıya dönüştürüldü. Yeni kanuna göre aynı makama birden fazla seçilebilecek olan Cumhurbaşkanı meclis içinden olacaktı ve görev süresi dört yılla sınırlandırılacaktı. Mustafa Kemal Paşa ilk Cumhurbaşkanlığı seçimine tek aday olarak girdi. üç yüz otuz dört milletvekili arasından yüz elli sekiz oyla bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar Cumhurbaşkanı oldu. Bir oy da İsmet Paşa'ya çıkmıştı. O oyun sahibi de Mustafa Kemal'di. Mustafa Kemal kendisinden sonra köşke oturmasını istediği kişiyi işaret edercesine oyunu kader arkadaşına İnönü'ye vermişti. Ancak şurası çok çarpıcı ve çok dramatik öneme sahip bir nokta. Oylamanın nihayetinde bir gerçek vardı ki o da toplam üç yüz otuz dört milletvekilinin yüz yetmiş altısı, yani yarıdan fazlası ne Cumhuriyet'in ilanına ne de Cumhurbaşkanı seçimine katılmamıştı.
yüz elli sekiz milletvekilinin gayet tabii e, ittifakıyla Cumhuriyet ilan edildi ve yarım saat sonra da Mustafa Kemal Paşa e, milletvekili, e, Cumhurbaşkanı seçildi. Burada önemli olan yüz elli sekiz rakamıdır. Niye yüz elli sekiz? Halbuki Lozan Anlaşması daha Ağustos ayında iki yüz yirminin üzerinde milletvekilinin kabulüyle e, e, oylanmış ve kabul edilmişti. E, ayrıca o zaman seçilen milletvekilleri e, uçakla Ankara'ya gelmiyorlardı. Birçoğu kanıyla at üzerinde yahut yaylıyla faytonla Ankara'ya geliyorlardı. Ekim ayında milletvekili sayısı, meclise gelebilecek milletvekili sayısı e, Ağustos'a göre daha da artmıştı. E, tarihçi Lord Kinross'un da belirttiği gibi, meclis tutanaklarından benim teker teker çalışarak tespit ettiğim gibi yüz kadar milletvekilinin seçilmiş ve meclise gelebilecek durumda olmasına rağmen katılmadığı bir oylamada Cumhuriyet ilan edildi. Onun için Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Türkiye hem Cumhuriyet'e kavuşmuştur. Doğal bir gelişme olan saltanatın kaldırılması üzerine ve milli mücadele meclis tarafından yürütüldüğü için doğal bir gelişme olan Cumhuriyet, muhalefetin dışlanması e, politikasıyla birlikte e, ilan edildi.
Muhalefet bu sıcak siyasi günlerde elbette sessiz kalmadı. Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet'in bu şekilde alelacele ilanını ve bu rejimin içeriğinin milli hakimiyetten yoksun bir diktatörlüğe dönüşeceğini eleştiren Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Rauf Orbay ve Adnan Adıvar'ı içeren bu ekip, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ismiyle ilk muhalefet partisini kurdu.
Rauf Orbay mesela e, milli mücadelenin son başbakanıydı. Uzun dönem milli mücadelenin önder kadrosu içinde yer almıştı. O muhalefete geçti. Onunla birlikte muhalif isimler, ünlü, ünlü isimler ortaya çıktı. Fakat bu isimler prensip itibariyle Cumhuriyet'in kendisinden çok Cumhuriyet'in içeriğinin tam olarak nasıl doldurulacağı konusunda emin olmadıkları için bir muhalefet başlattılar ki bu muhalefet aşağı yukarı bir yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi içinden çıkıp Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı doğuracak olan muhalefetin çekirdeğini oluşturacak.
Cumhuriyetin kurulmasına muhalif olan, ilan edilmesine, Cumhuriyete geçilmesine diyelim isterseniz, muhalif olan Rauf Bey'e sordukları zaman sen Cumhuriyete muhalif misin diye, mesele Cumhuriyet değil diyor. Yani çünkü Cumhuriyet olmak da önemli bir şey değil. Cumhuriyet size demokrasinin garantisini vermiyor.
Cumhuriyetin ilk iktidarı bin dokuz yüz yirmi beşteki Şeyh Said isyanını bastırma yöntemiyle beklentilerin ötesinde sert bir tutum almıştı. Önce isyana karşı yumuşak tedbirler öngören Başbakan Fethi Okyar yerini İsmet Paşa'ya bıraktı. İsmet Paşa, Lozan'a gitmek için çıkardığı üniformasını bu kez isyanı bastırmak için giymiş, çıkardığı Takriri Sükûn Kanunu ve yeniden uygulamaya koyduğu tartışmalı istiklal mahkemeleriyle rejimi uygulamaya sokmuştu.
Cumhuriyet ilan edilirken bütün yetkilerin Mustafa Kemal Paşa'da toplanacağı bir cumhuriyet öngörülmüştü. Hatta meclise getirilen tasarı muhakkak Mustafa Kemal ta- talimat vermiş olmalıdır. Yunus Nadi'nin başkanlığındaki Anayasa Komisyonu'nun hazırladığı tasarı da Cumhurbaşkanı'na bildiğimiz normal cumhuriyetlerde olmayacak şekilde fazla yetkiler veriliyordu. Bunlardan bir kısmına milli mücadele dönemindeki demokrasi geleneğiyle meclis karşı çıktı. Fakat netice itibariyle tek adam rejiminin kurulacağı, tek parti rejiminin kurulacağı bir anayasa formülasyonuyla e, Cumhuriyet ilan edildi. E, tabii buna en başta e, muhalefet tepki gösterdi, Rauf Orbay tepki gösterdi.
Ardından çok geçmedi ki tüm muhalefet bin dokuz yüz yirmi altı İzmir suikasti yargılamalarında tam anlamıyla tasfiye edildi. Fakat bin dokuz yüz otuzlarda bizzat Mustafa Kemal rejimin diktatörlük olarak görüldüğünü söyleyerek siyaseti savunan ekibin haklı olduğunu bir şekilde doğrulamıştı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun muhatapları Düveli Muazzama. Çünkü o da muazzam bir devlet. Dolayısıyla sonraki Cumhuriyet'in muhatapları da Avrupa'daki batı, devletler. Rusya, Almanya, İngiltere, Fransa. Oraya baktığınızda ne görüyorsunuz? Almanya'da faşizm Hitler. İtalya'da Mussolini. İspanya'da iç savaş arkasından faşizm, Portekiz faşizm. Sovyetler Birliği'nde de bir tek parti devlet. Bütün dünya faşizmin ağır darbesiyle ezilmiş vaziyetteydi.
Atatürk'ün hayatta olduğu sürece bir daha Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Atatürk'e karşı herhangi bir muhalefet söz konusu olmadı. Ne mecliste ne de meclis dışında. Bütün muhalefet aslında e, yasal imkanlarını kullanma hakkına sahip olmadığı için e, Türkiye'de esaslı bir muhalefetten de söz etmek mümkün değildir zaten.
Bu sorular Türkiye tarihinde hep tartışıla geldi. Çok partili döneme geçişin ardından dahi iktidar hiçbir zaman yalnızca siyasete bırakılacak kadar güvenilen bir kurum olmadı, olamadı. Halkın tercihi pek de önemsenmedi.
Mustafa Kemal'i bin dokuz yüz otuz sekizdeki vefatına kadar meclis bin dokuz yüz yirmi yedide, bin dokuz yüz otuz birde ve bin dokuz yüz otuz beşte üç kez daha oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçti. bin dokuz yüz otuzlarda Çankaya'da adeta inzivaya çekilerek kendini kültür devrimine vermek isteyen Mustafa Kemal, yine de gerekli gördüğü her noktada siyasete müdahale etmekten kendini alamadı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.